Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yeni baskalar, yeni heyecanlar geldi. Bu arada gel gel gel, diğer baskalarımızı da dışarıya çıkarmaya başladık. Gel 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 gel. Arkadaşlar biliyorsunuz baskalarımız bayağı azalmıştı hastalıktan sonra. Şimdi bildiğiniz üzere iki tane yeni getirdim. Şu bir tane. Gel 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 gel. Zaten şu Miro ile sarıyı biliyorsunuz arkadaşlar. İki tane de böyle. Bu yakaladığımız Mardin hala bizde. Kuşlar artık görüyorsunuz. Tek bir sese hemen aparkata kalkıyorlar. Gel. Askerler hazır kıta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Kırmızımız, miskimiz, mavimiz, şekerimiz. Bir tane Mardin geldi şimdi. Onunla biraz dedik oyalanalım ama gelmedi. Şimdi arkadaşlar kuşları kendi haline bıraktığımız için hepsi farklı farklı kuşlarla eş almış. Şu yeniler bir çıksın dışarıya. Gel. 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 Şu diğeri niye çıkmıyor ya? Onu bir çıkarsana Eyüp.
Sarıyor mu?
Arkadaşlar iki tane yeni Nuhudi getirdik. Açık Nuhudi salonu.
İçi de çok güzel.
İkisi de dişi. Ee, kuşların ikisi de yani aynı soy. Bu biraz güllü arkadaşlar. Gülüne aldanmayın. Bunlar iyi kuşların kötü yavruları. Bunları çalışacağız. Nasip olursa. Çalıştığımız zaman ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel yavrular gelecek. Bu sene biraz baskı üretmeyi e, planlıyorum. Her şey yolunda giderse yani aşağı yukarı hem burayı hem içerideki kümesi e, bir kısmını damızlığa ayıracağım. Pal gitmiş çok güzel e, sabuni kırmızı kalemliyle eş almış.
İki tanesi var.
Sarımız şu an boşta. Miskimiz ötmeye başladı. Biliyorsunuz havalar yüzünden kuşlar epey böyle e, dalgalanmıştı. Ama şu an kendilerine gelmeye başladılar.
Birisi bir hafta yumurtlar.
Şöyle ense kovalamaya başladığına göre bir hafta on gün içerisinde muhakkak yumurtlamaya başlayacak.
Türkiye'de bir Kimseyle eşleşme.
Tire kelebeğimiz hiçbiriyle eşleşmedi arkadaşlar. Yalnız en sevdiğim şu öten erkeğim arkadaşlar gitmiş benim bakıcı Mardin'le eşleşmiş. Şunla. Şunların ikisini Mardinleri takımlayacağım. Ee, bakıcılık yaptırmak için. Onları büyük ihtimal bu kümezden çıkaracağım ki erkeğimiz gidip eş alsın baska. Biliyorsunuz şekerimiz zaten satıştan geri gelen baska erkeğimiz.
Ve o da kızmış ve pal da eş alacak.
Şu palla eş alırsa mükemmel olur arkadaşlar.
Büyük ihtimal.
Zaten ense kovalıyor.
Gördün mü amca?
Görüyorsunuz. Ee, çok güzel yavrular bekliyorum bu yıl baskalardan. Bu bakıcılar işimize çok yarayacak. Görüyorsunuz bu bizim erkeğimiz çıldırmış durumda. Güzel oldu arkadaşlar. Biraz uçum tayfasına katkıda bulunmuş olduk. Yeni iki tane öyle, iki tane de öyle var. Dört tane yeni baskamız var arkadaşlar. Bir tane de Mardin'imiz var. Totalde kaç tane kuş var? Bir ona da bir bakalım hep beraber. Gel, gel. Gel buraya. Gel, gel. Şimdi dört tane zaten bizim kendi yeni kuşumuz var değil mi? dört. Miskimiz beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ee, kaç? Ulan şaşırdık lan.
Dur seni kaldıralım.
Şunları sete bir çıkarsana. Dur bakayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı içeri giren on yedi. on yedi tane sadece baskamız var. Çok az lan.
yirmi iki tane baskı.
on yedi baska var arkadaşlar. Kaç?
yirmi iki tane kuş olması lazım.
on yedi. iki tane tip var. on sekiz, on dokuz.
Sen, sen
iki tane de Mardin. on dokuz. yirmi, yirmi bir. Bir tane de e, biliyorsunuz tire kelebeği kırığımız var. Ne yaptı? yirmi iki tane yaptı arkadaşlar. Totalde yirmi iki tane uçan kuşumuz var şu an. Uçan kuş. Yani totalde.
kaç tane bir daha?
Güzel. Yani eski eski formumuzu yakalamak üzereyiz arkadaşlar. Ee, nasip olursa üremeye başladıkları zaman çok çok iyi olacak. Biliyorsunuz zaten bu benim kendi yavrum. Bu da benim kendi yavrum. Şu pal. Şu şekeri benim kendi yavrum arkadaşlar. Ondan sonra yani neredeyse birçoğu e, kendi üretimimde. Şu da benim kendi yavrum. Yani bunları millet damızlığa çekiyor arkadaşlar. Ben uçuruyorum. E, bunlar çünkü uçunca daha güzel arkadaşlar. Rengarenk kuşlar sonuçta. Hani bunları damızlığa hapsetmenin bir anlamı yok. Görüyorsunuz. En ufak bir sese nasıl kalkıyorlar.
Baskı uçuşu ayrı bir zevk gerçekten. Gördüğünüz üzere hemen rayına giriyorlar arkadaşlar.
Şimdi daha çok zaten.
Gel, gel, gel. Aslan parçam benim be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çat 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 çat. Çok güzel. Gel, gel. Gel bu yana ya. Bu yana gel. Bu yana gel. Gel, gel, gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde yani dediğim gibi arkadaşlar bunları bu yaz nasip olursa çoğaltmak istiyorum. Şu sarımdan yavru almak istiyorum. Zaten bunun yavrusunu almıştık. Şu öten erkeğimiz onun şekerinin yavrusu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Göğsündeki kızıllıkları zaten kanatları falan hepsi Miro. Çam kabuğu dediklerinden. Çok güzel verdi. Anne de şu miski. Bu yıl güzel yavrular göreceğiz. Nasip olursa söz verdiğim birkaç tane arkadaşım var. Onlara e, yavru göndereceğiz. Hediye için. E, daha şimdiden üretemeden hediye sözlerini verdik mecburen arkadaşlar. Ondan sonra sarımız var. Miromuz var. Miro dişimiz var. Gel. Şu gördüğünüz miromuz var. Çok güzel. Yani var arkadaşlar. Çok güzel kuşlarımız var. Nasip olursa dediğim gibi harika ötesi baska filosu kuracağım kendime. Yeni gideceğimiz yer için şimdiden hazırlık yapmaya başladım. dört ay bir zamanımız kaldı. Pek bir şey kalmadı. O arada da ee, biz üretimimizi yapacağız tabii ki. Yeni kuşlarımız mevcut. Çok güzel oldu bunlar. He! Dur be, gel gel. Niye giriyorsun kümese oğlum ya? Geç bakayım. Geç, çık çık içeri. Arkadaşlar elimi içeri attığım an bizimkiler de çıkıyor. Ha ha. Şşt. Kalk oradan. Kalk. Geç şuraya. Arkadaşlar yeni gelen kuşlar bunlar. Geç bir yana. Geç oğlum. Şşt. Yeni kuşlarımız gördüğünüz gibi. Şşt. Şşt. Geç bir yana yan yana. Ya bir rahat dur be oğlum ya. Hey. Şşt. Ya sen ne yaramaz bir kuşsun ya. Eyüp şöyle sıkıştırsana şöyle. Kenarda dursunlar he. Sıkıştır sıkıştır. Geç. Dur. Çok güzel arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ha, harika ya. Bence muhteşem bir tablo oldu bence.
Ya tek sıkıntımız arkadaşlar şunun eğer şey olmasa bence on numara olmuş olurdu. Şunun görüyorsunuz arkadaşlar pasına, kalemlerine falan görüyor musunuz? Yani şu kuşlar şu an çok kıymetli. Gördüğünüz gibi şu kuş mükemmel ötesi bir dişi. Daha eşleşip yumurtlamadı gerçi.
Ama amca şu, şu da çok güzel.
Er... Hangisi? Sarı olan mı?
Yani şu.
O da güzel. Şunu bu yana itele. Sarımızın arkadaşlar renk tonuna bakar mısınız? Maşallah altın sarısı. Çok güzel bir dişi. Şimdi bunlar yeni yeni kızışacak, yer yapacak. Ondan sonra kanatlarını da açacağız arkadaşlar. Uçacak. Bunlar da uçacak. Hepsi uçacak. Bunların anneleri babaları çok güzel paralara satıldı arkadaşlar. Mecburiyetten ee, satıldılar. Kümesi komple boşaltmak zorunda kaldı. Hatta kümesin son kalan kuşları bunlar arkadaşlar. Onları da ben aldım ikisini. Hem bizde ee, hatıra olarak kalsın. Hem de biz bunlardan çoğaltalım. Nasip olursa istediğimiz verimi alırsak. Bunlar eski baskalar arkadaşlar. Hani şimdi yeni yapılan kırılan baskalar gibi değil yani. Salak baskaları çok yaptılar. Şimdi eskiden satardın nasıl baskalar bir ay iki ay da olsa geriye gelirdi. Yani bu baskalar o tür kafaları sağlam olanlar. Bu yüzden bunlar benim için şu an kıymetli. Sizlere böyle bir ee, video yapmak istedim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdiden yapacağınız yorumlar, beğeniler için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.